Bugün bir halkın katılım toplantısı vardı. Siz Dalaman Belediyesi ve Dalaman'daki siyasi partiler de birlikte olarak bu toplantıyı yaptırmadınız. Muğla'nın kıyılarında birçok kıyıda, birçok bölgede aslında bu tip yat projeleri, marina projelerini görüyoruz ve halkın buna karşı bir tepkisi var. Bu Göcek ve <clears throat> Dalaman bölgesinde yoğunlaşacak gibi görünüyor. Dalaman Belediyesi olarak siz karşı durmaya nasıl devam edeceksiniz? İlerleyen projelerde, ilerleyen süreçler hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla ben öncelikle size teşekkür ediyorum. Fethiye'den buraya kadar geldiğiniz için. Tabii tüm basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Gerçekten bu artık bir ölüm kalım savaşı diyebiliriz. Çünkü geldiğimiz günden bu yana işte bu eski adı Muçev, şimdi bir ismini değiştirdiler, yenilediler. Çevre ajansı mı ne yaptılar zannedersem. Biz belediye olarak gittiğimizde içeride söyledim. Hiçbir koya, yani hiçbir şeye izin vermiyorlar. Her şeyde bir yasal zorunluluk çıkarıyorlar. Gittiğimizde bizi ağzımıza bir parmak bal sürüyorlar. Bizi çok güzel ağırlıyorlar, gönderiyorlar. Daha sonra da hiçbir ilerleme kaydedemiyoruz kamu olarak. Ama özel sektör geldiğinde ne hikmetse aniden bütün işler çözülüyor, bütün yollar açılıyor ve bunun yapılmasına müsaade ediliyor. Biz buna karşıyız. Bugün başlangıçtı. Bu başlangıçta halkımızla beraber, buradaki topluluğumuzla beraber daha da büyüterek, daha da katılımcı bir çoğunlukla birlikte direnmeye devam edeceğiz. Bunu yaptırmayacağız. Ben bundan umutluyum ve yapılmayacağına da inanıyorum. Bu kadar insanın karşısında ben durabileceklerine de zannetmiyorum. Bunu yapacak olan, işletecek olan müteahhit firmada bence bu kadar insan ahdını, vefasını alacak değildir. Çünkü bu kadar ahla bir iş yapmak gerçekten onun da sonu olur diyorum ben yani. Hep birlikte koruyacağız. Ben katılan tüm siyasi partilere, STK'lara, önceki dönem milletvekillerimize hepsine teşekkür ediyorum.
Bugün bir imza kampanyası da başladı aynı zamanda. Dalamanlı ve aslında çevre ilçelerdeki yurttaşlara nasıl bir çağrınız olur?
Vallahi şimdi biz Kille Koyu Koruma Platformu diye bir platform kuruldu Dalaman'da. Bu platformda bütün STK'lar Dalaman'daki ve bütün siyasi partiler var. Hepsi var. Onların aracılığıyla tüm ilçelerde imza kampanyası bugün itibariyle başladı. Onlar da aralıklı olarak oraya gidecek veya buradan da sizden aracılığıyla da duyurmuş olalım. Sosyal medya hesaplarımız var. Kille Koyu Koruma Platformu adı altında. Vatandaşlarımız onları takip ederse oradan da zaten yönlendirmeler, duyurular yapılacaktır.